Arkadaşlar merhaba. Yeni videoda karşınızdayım. Bu videoda ise transistörün 4 bölge karakteristiği dediğimiz bir analizi var. Onu anlatmak istiyorum size. Transistörün karakteristik eğrileri 4 grup olarak koordinat sisteminde 1, 2, 1, 2, 3, 4 bölge olarak ayrılır. Ve her bölgede transistörün belli bir parametresi bulunur. Bunları anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi tipik bir 4 bölge karakteristik deney bağlantı şeması var. Bu bağlantı şemasıyla biz transistörün 4 bölgedeki karakteristiğini elde edebiliriz. Devam edelim. Peki bu 4 bölge bize neyi belirtmektedir? Birinci bölgede IC ve VC, yani çıkış akımı ile çıkış voltajının arasındaki grafiği vermekte. İkinci bölgede ise giriş akımı ile çıkış akımını vermekte. Üçüncü bölgede giriş akımıyla VB yani eşik geriliminin grafiğini vermekte. Dördüncü bölgede ise eşik gerilimi yani VB ile çıkış gerilimi olan VC'yi vermektedir. Buradaki sembolleri ben size tanıtayım. IC transistörün kolektör akımı, IB transistörün base akımı yani giriş akımı, VC transistörün kolektör emiter uçlarındaki gerilim yani çıkış gerilimi, VB ise transistör base emiter uçlarındaki eşik gerilimidir. Şekildeki karakteristik eğriye göre demiş. VC gerilimi ile IC akımı ters orantılı olarak değişir. Bunları birazdan anlatacağım. IB akımına göre doğru orantılı olarak VB gerilimi artar. IB akımına bağlı olarak IC akımı doğru orantılı olarak artar demişiz. Gördüğünüz gibi bu transistörün 4 bölge analizi. Birinci bölgede biz IC'yi ve VC'yi buluyorduk. Burada ise IC ve VC, burada gördüğünüz gibi IB, VB, burada ise VC ve VB'yi bulmaktayız. Şimdi her bir bölgeyi ayrı ayrı analiz edelim. Birinci bölgenin karakteristiğinin çizilmesi. Birinci bölgeyi ayrıca inceleyecek olursak bu şekilde, yani IC ile VC'nin değişimini anlatmakta. Peki bu nasıl oluyor? Bunu anlatalım. Birinci bölge karakteristiğinde çeşitli base akım değerleri için gördüğünüz gibi burada 4 tane base akım değeri var. Bu base akım değerlerine göre biz kolektör akımı elde ediyoruz. Elde ettiğimiz kolektör akımına göre bir tane çıkış gerilimi bulmaktayız. Yani VC gerilimi bulmaktayız. Yani bizim IC akımımız arttıkça VC gerilimimiz artmaktadır. Bunu ileride transistörün analiz devrelerinde detaylı olarak göreceksiniz.
Eğer IC akımımız azalırsa VC gerilimimiz azalmaktadır. Bu grafikte, yani bu birinci bölgede bunu anlatmakta. Yani özetleyecek olursak buradaki IB akımlarımız için biz her IB akımı için bir tane IC değeri buluyoruz. IC değeri içinde çıkış voltajının analizini yapıyoruz. Bunları ileride anlatacağım için burada değinmeyeceğim. Yani IC akımı ile VCE'nin doğru orantılı olarak değişmesini anlatmaktadır birinci bölge. Devam edelim. İkinci bölge. İkinci bölge ise gördüğünüz gibi burasıydı. Peki ikinci bölge grafiği bize neyi vermekte? Sabit kolektör gerilimi, yani VCE sabit olan VC gerilimi için base akımındaki değişiklikle kolektör akımındaki değişikliği vermektedir. Peki bu nasıl olmakta? Bunu anlatayım. Deney bağlantı şemasını hatırlayacak olursanız sol tarafta bir base emitter arasına bağladığımız bir tane VBB kaynağımız vardı. Ayarlı şekle geleyim istiyorsanız. Buradaki bu VBB voltajı kademe olarak kademe kademe artırılır. Kademe kademe artırılarak her kademede bir tane IB akım değeri bulunur. Bu IB akımı değerine karşılık gelen ve hesaplama yoluyla bulduğumuz IC akımı da bu noktadan işaretlenir. Gördüğünüz gibi birleştirildiği zaman bize buradaki VCE'yi vermektedir. Yani bu devrede. İkinci bölgenin analizi bize bunu anlatmakta. Üçüncü bölgenin analizine geçelim. Üçüncü bölge ise çeşitli kolektör emiter gerilimi, yani çıkış gerilimi değerleri için base akımı ve VB yani eşik geriliminin değerini bize vermektedir. Gördüğünüz gibi bu grafik. Üçüncü bölge analizinde yapabilmemiz için biz yine bir VCC gerilimi ve VBB gerilimi uygularız. Ancak VCC gerilimi sabit, yine VBB gerilimi ayarlı, yani kademe kademe artırarak her kademede VBE voltmetresi ve IB ampermetresi vardı. Deney şemasını hatırlayacağınız üzere bunların değerlerini kaydederiz ve elde ettiğimiz değerlere göre de bir grafik çizeriz. Yani nasıl? Tekrar deney şemasına gelecek olursak gördüğünüz gibi buradaki voltmetreden ölçülen gerilimi, yani VB gerilimini ve buradan geçen ampermetredeki IB akım değerini grafikte Biz yerine koyduğumuz zaman elde ettiğimiz her kademe voltajdaki değeri bu şekilde bir grafik elde edeceğiz. Bu da bize yine VCC gerilimini vermektedir. Yani çeşitli VCE gerilimlerdeki VB ve IB grafiğini vermektedir. Devam edelim. Dördüncü bölge karakteristiği. Dördüncü bölge karakteristiği ise çeşitli base akım değerleri için base emitter arasındaki gerilim değerini verir bize. Gördüğünüz gibi burada IB akımları var. 4 tane IB akımımız var. Bu akımlara göre biz bir deney şemasındaki gibi biz buradan ampermetreden IB akımlarını kademe kademe ampermetreden ayarlarız. Yani örneğin ampermetrenin gösterdiği değer 10 mikroamper olana kadar VBB gerilimini artırırız. Elde ettiğimiz VB geriliminin işaretleriz. Daha sonra kaynak gerilimini tekrar VBB gerilimini artırarak IB'yi 20 mikroampere çekeriz. Yine elde ettiğimiz VB değerini kaydederiz. Bu şekilde elde ettiğimiz grafik ise IB akımı ile VBE'nin değişim grafiğini vermektedir. Transistörlerin 4 bölge analizi bu kadar. Bundan sonra ise artık yavaş yavaş transistörlerin analiz devrelerine gireceğiz. Bu 4 bölge karakteristiği aslında çok kullanılan bir yöntem değil. Analizde bulmak her zaman daha avantajlı olduğu için genelde analiz metodu kullanılır. Ben de bundan sonra zaten dediğim gibi analiz videolarını başlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.